Adam tarikatı, cemaati kötüleyeyim derken sayemizde Müslüman olacak. Neden mi böyle diyorum arkadaşım? Çünkü adam tarikat ve cemaati kötülemek için sanki Müslümanmış gibi, sanki aynı gemideymişiz gibi ama o gemide biz yanlış insanlarmışız gibi davranıyor. Halbuki İslamiyet'le alakası yok ama İslamiyet'le ilgili soru soruyor. Kur'an-ı Kerim'i okusaydınız şirk koşmazdınız diyor. Tövbe sümme haşa. Adamın söylediğine bir bakın. Her gün Kur'an-ı Kerim okuyan bir Allah dostuna bunu söylüyor. Her gün Kur'an-ı Kerim okuyan bir Allah dostuna bunu söylüyor. Her gün o Allah dostunu gördüğümüzde Allah diye bağıran sofilerine laf ediyor. Şirk koşuyor diyor. Ya Rabbim Teala'ya tam hakkıyla kulluk yapabilmek için bizi yönlendiren bir şeytan, bir Allah dostundan bahsediyorum ya. Bu kadar olmaz arkadaşım. Yani bu dünyada değil öbür dünyada da bunun bedelini ödersiniz. Gerçekten ödersiniz. Ya biraz İslamiyet düşmanlığınızı artık bitirin ya. Bırak.